Evet, geldik Ağustos ayının bu güzel terazi burcu takipçilerine ve sevgili teraziler, Ağustos ayında sizi neler bekliyor? Güzellik, uyum, sanat, sağlık, vicdan ve adalet dediğimiz zaman ilk 12 burcun içinde akla gelen terazidir. Evet, dengelerini korumak için bayağı bir çaba sarf ederler. Çünkü onlar için denge çok önemlidir. En ufak bir dengesizlikte hemen kendilerini kötü ve mutsuz hissederler. O mutsuzluk da bütün günlük gün boyunca, hatta haftalar boyunca davranışlarına ve yaşantısına yansır. O yüzden terazilerin her zaman güzel ve mutlu haberlerle dengelemek gerekiyor. Ama zaman zaman da tabii ki hayat bu. Hepimizin başına zaman zaman olumsuz şeyler gelebiliyor. İşte teraziler demoralize oldukları zaman çok çabuk günlük hayata uyum sağlayamıyorlar. O da tek handikapları olsa gerek. Ama çevresine mutluluk veren, özellikle sanatsal ve artistik yetenekleriyle çevresine her zaman huzur getiren özel insanlardır teraziler. Şimdi ayın içine baktığımız zaman Güneş Aslan Burcu'nda 11. evde. Güçlü ilişkileri seviyorlar. Güçlü insanlarla çok güzel işler yapacaklar ayın 22'sine kadar. Fakat bu arada 7 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda gidecek olan, ilerleyecek olan Merkür onların iletişim konusunda evet Güneş'le birlikte çok güzel bir enerji veriyor. Evet, kendilerini biraz sınırlı sorumlu genişletiyorlar. Çünkü Aslan Güneş biraz yakar, birazcık sınırları belirgindir ama çizer. Olsun, stabil işler peşinde önemli insanlarla görüşerek güzel işler yapacaklar. Fakat ayın 8'inden sonra Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesi çok önemli. Bilinçaltlarını çalıştırıyor. Çok güzel planlar yapacaklar. Ama bu arada da tabii ki ay boyunca Venüs'ün 11. evinde retro yapması, bakın çok önemli bu. Güneş'in de orada olması, özellikle ayın 8'ine kadar da Merkür'ün orada olmasıyla birlikte dostluklar, eski aşklar, yine hani hiç ummadığınız yeni bir arkadaşının bir grubunda çok eskilerden bir haber alacaksınız. Bunu çok sevdiğiniz bir eşiniz, dostunuz veya ilk tanıştığınız insanın verdiği bir isim ya da söylediği bir söz ya da yaşadığınız bir an sizi bir anda nostaljiye götürecek. Yani böyle de bir durum söz konusu. Evet, ayın 9'una kadar o nostaljiniz tepişecek, duracak içinizde. Fakat ayın 9'undan sonra çevre ilişkileri çok çok önemli olacak. Özellikle bilinçaltınız çok güzel çalışıyor. İnsanların, özellikle yakın çevrenizin sizden sakladığı sırlara malik olacaksınız. Merkür 12. evde sizi, bilinçaltınızı çok güzel çalıştırır. Hani küçük ipuçları vardır ya, hani minicik olaylardan çok büyük olayları yakalayacaksınız. Hele Plüton retro, Uranüs retro, Neptün retro iken retrolar eski olayları tekrar gündeme pat diye böyle mısır patlaması gibi çıkartır ve tabii bu da sizi biraz Yorabilir. Bunda dikkatli olalım. 28 Eylül'den sonra ayın sonunda Merkür burcunuza geçecek. Daha cıvıl cıvıl olacaksınız. Venüs'ünüzün Aslan burcunda olması, retro yapması 28'inden sonra ilişkilerinize bir çeki düzen vermeniz gerekecek ve birlikte kiminle birlikteysiniz? Hani aşkınız, partneriniz, sevgiliniz, kocanız, kimse hayatınızdaki o kişi, oturup aranızdaki olayları yeniden konuşacaksınız. Bu da güzel bir şey. Bu ara Jüpiter ayın 12'sinden sonra sizin 12. evinizde ilerlemeye başlayacak ki bu evrenin size bir hediye paketidir. Hani 12. ev biraz ruhani evdir. İçimizden geçen duygular, maneviyat tarafımızdır. Hani kendi içimizle baş başa kaldığımızda kendimize ettiğimiz dualar vardır ya. İşte Jüpiter o bizim dua evi dediğimiz, içsel evimiz dediğimiz 12. evimize gelip kurulacak. Orada ne olacak? Dile benden ne dilersin? Evet, hani bir peri kızının elinde asasıyla dile benden ne dilersin olayı vardır ya, işte sevgili teraziler, Jüpiter size böyle bir karşılama törenini hazırlıyor size. Evet, ne istediğiniz, ne yapmak istiyorsanız olacak artık. Jüpiter meleğiniz baş ucunuza konuyor ayın 12'sinden sonra. Evet, Mars 8 Ağustos'a kadar Yengeç'te, sizin kariyer evinizde. Oraya dikkat edin. İş ilişkilerinizde çok çalışıyorsunuz, göz dolduruyorsunuz, rakiplerinize fark atıyorsunuz. Bunun da farkındasınız ama çok fazla da dile getirmek istemiyorsunuz. Çünkü siz yüksek enerjinizi bozmak istemediğiniz için Mars'ın o kötü etkisini üzerinizde görmek istemiyorsunuz. Ama ayın 9'undan sonra yine Retro Venüs, Jüpiter artık Başak'ta ama orada bir rahatlama var. Mars'la birlikte inanılmaz bir cazibeniz var. Yine dediğim gibi eski ilişkiler, eski aşklar veya birilerinin aklında kalmış olabilirsiniz. Onlar bir kez daha sizi arayabilirler. Evet, terazilerin böyle bir güzel tarafları var. Ayın en hareketli, en güzel, en ilgi çekici ve en özel insanı olacaklar diyebiliriz ve sevgili terazilerimizin de cazibelerinin ve başarılarının devamını dileriz. Ağustos ayı size hep mutluluk getirsin.